Bu sofracık efendiler yutulmayı bekliyor. Huzurunuzda titriyor, şu ulusun hayatıdır. Ulus ki acılıdır, can çekişmektedir. Ama sakın çekinmeyin, yiyin, yutun hapır hapır. Yiyin efendiler yiyin, bu doyumsuz sofra sizin. Doyuncaya, tıksırıncaya, çatlayıncaya kadar yiyin. Efendiler pek açsınız, bu yüzünüzden bellidir. Yiyin, yemezseniz bugün, yarın kalır mı kim bilir. Şu nimetler topluluğu sofra gelişinizle böbürlenir. Bu hakkıdır kutsal savaşınızın, evet, o hak da elde bir. Yiyin efendiler yiyin, bu şenlikli sofra sizin. Doyuncaya, tıksırıncaya, çatlayıncaya kadar yiyin. Bütün bu nazlı beylerin ne varsa ortalıkta say. Soy, sop, şeref, gösteriş, oyun, düğün, konak, saray. Hepsi sizindir efendiler. Konak, saray, gelin, alay. Hepsi sizindir, hepsi sizindir. Hazır hazır, kolay kolay. Yiyin efendiler yiyin, bu doyumsuz sofra sizin. Doyuncaya, tıksırıncaya, çatlayıncaya kadar yiyin. Büyük lokmanın sindirimi güç de olsa yok zarar. Görkemin yüceliği, öc almanın sevinci var. Bu sofra ilginizden sizin parlaklık umar. Sizin şu baş, beyin, ciğer, bütün şu kanlı lokmalar. Yiyin efendiler yiyin, bu can veren sofra sizin. Doyuncaya, tıksırıncaya, çatlayıncaya kadar yiyin. Verir zavallı memleket, verir neyi varsa. Malını, varlığını, hayatını, umudunu, hayalini, bütün esenliğini, gönlünün bütün sevincini. Hemen yutun, düşünmeyin haramını, helalini. Yiyin efendiler yiyin, bu iç açıcı sofra sizin. Doyuncaya, tıksırıncaya, çatlayıncaya kadar yiyin.
Bu harmanın gelir sonu, kapıştırın gider ayak. Yarın bakarsınız söner bugün çatırdayan ocak. Bugünkü mideler sağlam, bugünkü çorbalar sıcak. Atıştırın, tıkıştırın, kapış kapış, çanak çanak. Yiyin efendiler yiyin, bu cümbüşlü sofra sizin. Doyuncaya, tıksırıncaya, çatlayıncaya kadar yiyin.